40 haftada gebeliğimizin 19. haftasına geldik. 20. haftada da yolu yarılamış olacağız. Bebek ne kadar oldu? Şu an ortalama boyu 20 santim. Yani bir ananas kadar diyebiliriz. Ağırlığı da 210 gram kadar oldu. Tüm bu ölçümler doktorunuzun ölçümleriyle uyuşmayabilir. Çünkü bunun artı eksisi var. Benim burada amacım kabaca gözünüzde canlandırmanız. Asıl olan doktorunuzun size söylediği ultrason ölçümleridir. Peki bu haftada neler oluyor ona bakmadan önce söylediğimiz gibi artık iki parmak arası değil de avucumuzun içerisine koyarak bebeği ölçüyoruz. Bakın şurada gördüğünüz gibi yani avucumuzun içinde şu kadar falan şu anda. Evet, bebeğin organ sistemlerinde ne oluyor? Ona bir bakalım. Kabaca biliyorsunuz kalp atışı 6. hafta civarında başlamıştı. 5 hafta 5 günlükken gibi. Şu ana kadar ortalama 22 milyon kere attı diyebiliriz. Yani bunlar mucizevi şeyler tabii. Yine bebek ne kadar diye kafanızda canlandırmanız için bebeğin başı sizin bileğiniz kadar oldu diyebiliriz. Evet, burada 4 boyutlu ultrason görüntüsünü görüyoruz. Bu da oldukça keyfi yerinde. Bakın bağdaş kurmuş. Ve şurada dikkat ederseniz hani cinsiyeti nasıl görüyoruz diyorsunuz ya, bu 4 boyutlu da nasıl görüyoruz? Bakın şurası bacak arası. Testisleri ve penisini çok rahat görüyoruz. Yani bu bebişimiz erkek. Bakın yüzünü kapatmış. Oldukça çekmeyin der gibi değil mi? Bakın iyice açtı bacak arasını. Çekmeyin der gibi diyoruz ama bunu anne adayları ultrasonda da çok sorar. Rahatsız olduğu için değil, tekrar edelim. Bu bir X ışını değil, sadece ses dalgası gidiyor. Yani rahatsız falan olmuyor. Sadece o sıradaki o hareketini yakalamış oluyoruz. Bakın ayaklar, dizi, gözler. Oldukça sevimli bakın. Bir yandan hareket ediyor. Bakın bacağını dayadı rahme. Şurada da göbek kordonunun çıkışını görüyorsunuz. Evet, şimdi farkındaysanız yüzü henüz tam bir bebek gibi değil. Yani sevimli bir görüntü bekliyorsunuz ama öyle değil. Hatta bazen kime benziyor konuşuyorsunuz ama buradan anlamak çok mümkün değil. Biraz daha büyüdükçe yanakları dolacağı için daha güzel, keyifli görüntü alacağız. Daha şirin görünecekler diyelim. Çünkü şu an sadece kemik ve onun üzerine örten ciltten ibaret. Henüz cilt altı yağ dokusu tam oluşmadığı için görüntü olarak da çok sevimli olamayabiliyorlar. Ama yine de kime benzediğini bilemesek de en azından hareketleri anne için oldukça önemli. Evet, bebeğinizin diş gelişimi de yine diş tomurcuklarının çıkması şeklinde oluşmaya devam ediyor.
Ultrasonda nasıl görünüyoru daha önce de görmüştük. Şu an burada gördüğünüz gibi gayet bacaklarını açmış bir erkek bebek gösteriyor. Evet, yine hareketli bir anını yakalamışız. Tekrar söyleyelim. Her hafta bunu görmek zorunda değiliz. Burada sizlere gösterebilmek amacıyla bunları koyuyorum. Ve yine 4 boyutlu ultrasona girmemek size hiçbir şey kaybettirmez. Peki rahim nereye geldi? Göbek deliğine artık iyice yaklaştı. Artık karnınız daha belirgin olmaya başladı. Burada yatış pozisyonuyla ilgili bazı çekinceler olabiliyor. Yüzüstü yatmayayım sıkıntı diye. Ama bu haftalara kadar özellikle yüzüstü yatmak, hani öyle konforluysanız öyle devam edebilirsiniz. Önemli olan sadece yaklaşık bir 6. aydan sonra sırt üstü yatmamanız. Onun dışında diğer aylarda istediğiniz şekilde yatabilirsiniz. İleriki haftalarda da özellikle yan yatmak şeklinde. Onunla ilgili gebelikte yatış pozisyonu ile ilgili makalemi zaten bulacaksınız. Bu haftayla ilgili makalelerden bahsedersek, anne adayların bir kısmı gebelikte saç dökülmesi yaşarken birisi de hayatları boyunca sahip olmadığı güçlü gür saçlara sahip olabiliyor. Bunun altında yatan mekanizmayı ve saç dökülmesine neler yapılabileceğini anlattım. Bebeğin hareketleri nasıl gelişiyor? Onu yine okuyabilirsiniz. Evet, biz 19. haftayı tamamladık. Bakalım 20'de neler olacak.